Samsun'da aynı apartmanda oturan komşu ailelerin arasında bahçe kullanımı açtı. Bir tarafın ektiği çiçeklere diğer tarafın zarar vermesiyle gerilim tırmandı. Darp edilen baba oğul şikayetçi oldu.
Kavgaya değil konuşmaya geldik dediler. Baba oğlu tekme yumruk darp ettiler.
Burada biz sizle sadece konuşacağız dediler. Oğlumu o ara bir tanesi vuruyor. O ara ortalık karışıyor işte.
Samsun'da bahçeyi ortak kullanan komşular arasında iki yıldır problem vardı. İddiaya göre ailenin ektiği çiçekler ya koparılıyor ya da üzerlerine çamaşır suyu dökülüyordu.
İşte orası benim şey e, ofisimin önü. İşte orada ben çiçek ektirmem.
Özel biz kamera taktık balkonumuza.
Evimizin önüne gelip annemin çiçeklerini çamaşır suyu atıyor.
Melemez ailesi güvenlik kamerası görüntülerini izleyince çiçeklere zarar verenin komşuları olduğunu gördü. Bunun üzerine telefon açıp uyardılar.
Arabayla adamlarını gönderiyor. Dört kişiyi buraya.
Baba balkondan oğlunun yanına atlasa da olayların önüne geçemedi. Oğluyla birlikte o da darp edildi.
Üstünde koskoca bıçak. Ben o bıçağı gördüm. Oğlumun üstüne atladım. Üç kişi oğlumun üstündeydi. Eşimin kaşları patlamış bir şekilde. Ben eşime koşamadım.
Tek taraflı olduğunu düşünmüyorum. Onlar da ona zarar veriyor. Karşılıklı zıtlaşıyorlar.
Darp edilen aile şikayetçi oldu. Beş kişi hakkında azmettirme ve basit yaralama suçundan dava açıldı.